Merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ı <clears throat> birinci bölümünü nasıl çok hızlı bir şekilde bitireceğinizi öğreteceğim. Ama ikinci bölümünü bu şekilde bitiremezsiniz. Eğer ikinci bölümünü de bitirmek istiyorsanız daha çok uğraşmanız lazım. Ben bu taktiği küçüklüğümden beri biliyorum. Baba video çekiyorum.
Oğlum bir telefonu gelebilir misin?
Arkadaşlar yok.
Kapattın mı? Bir dakika şöyle gel o zaman. Ha, devam ediyor.
Video kapanmadı ki.
Hı, tamam. Kapandı gel, tamam mı?
Tamam. Neyse arkadaşlar, boş verin. Oyunu satın al dedim ben yanlışlıkla. Tamam. Allah'tan param yok. Satın alma işlemi başarısız oldu. Oh! Tam oyunu satın almak istemiyorum. Arkadaşlar bu beni herhalde çıldırtacak. Tamam. Olur. Arkadaşlar kesinlikle yaşa dışı yerlerden yapmadım. Gerçekten. Öyle dediğime bakmayın. Ya hadi be. Üf. Bakın arkadaşlar. Şu işte bakın benim kardeşim. Oyundaki kardeşim. Ya biliyorum. Arkadaşlar. Ağlamak istiyorum. Ve bekle lan. Hello Neighbor sen bittin oğlum. Senin birazcık sinir edici. Evet biliyorum. Ya Allah'ım ya. Allah. Ha. Ben hiç yaklaşmadan nasıl? Kardeşim bırak lan. Terbiyesi. Şuradaki camı tutturabilir miyim? Yok. Neyse, ilk olarak ne yapıyoruz? Evimize giriyoruz. Evimize girmeden önce böyle, böyle bizi rahatsız etmezse olmuyor. Yoksa ölüyor. Ya yuh, benim bir kapı benim üç metre. Tö. Hoş. Arkadaşlar bu hoş kelimesini falan, küçük küçük kelimesini falan arkadaşlarınıza söyleyin. Arkadaşlarınızdan dayak yiyin. Eğer dayak yemek istiyorsanız. Biraz, yani biraz, biraz yani çok değil. Gördünüz mü? Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta.
Bu şarkıyı Sese Gel çocuktan öğrenmiştim. Hayır hayır. Arkadaşlar gözlüğü niçin aldığımı merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü neden aldım? Göremiyorum arkadaşlar. Şaka yaptım. Camı kırarken falan lazım olacak. Aha. Kutuya hiç gerek kalmadı galiba. Böyle bir ses geldiğine göre yakınlarda. Yok lan. Televizyon izliyor. Tembel. <laughs> Korkmadım. Hoş. Ne çok şey yapıyor. Hadi kovala hadi hadi hadi. Hadi hadi lan hadi hadi hadi. Yok mu lan? Korkak. Evet sen yoganı yapmaya devam et. Ben senin evine girmiyorum. Senin evine girmiyorum dedim ya. Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar bakın benim şapkam var. Nerede lan? Kendisi kendi yok sesi var. Kelimesi işte bundan ibaret. Şimdi olacak. Oldu. Lan oha o nasıl oldu? Oy. Gözlüğü arkadaşlar birazcık dövmüş olabilirim. Ah, bismillah. Arkadaşlar ne kadar sürerse sürsün. Şu anda bunu bitireceğim. Zaten şuradan geçmesi ayrı bir dert. Ses mi geldi? Ya yeter ha. Arkadaşlar ağlayarak çıkabilirim. Sinir krizi geçireceğim bak. Ya yeter ha.
Oh şükür. Bir daha buraya girmeye ihtiyacımız olduğunda kolay girelim diye şu kapıyı öncelikle bir biliyorum. Azıcık saçma salak ses çıkarttım. Ya kıramadım. Aha. Lan Kazım Usta, seni zarara sokacağım lan. Burada her şeyini kıracağım lan. Camını kıracağım. Tabii camını kırmam ona fazla bir şey etmeyecek. Adam zaten kendi camını kendisi kırıyor. Seninle mi uğraşacağım ya? Şu an arkadaşlar bu elimdeki anahtar olmazsa yani yapamazsın. Devam lan. Devam. Birazcık sinirliyim. Çünkü yarın okul var. Bugün de okul vardı. Şimdi arkadaşlar, okul yapmak çok paraya mal oluyorsa, öğren çocuklar okulu sevmiyorsa, çocuklar sevililiyor ise okul neden yapılıyor? O ses ne lan? Ne yaptın? Tuvalete mi girdin? Ne oluyor? Korkuyorum. Arkadaşlar bakın. Benim bokuma karıştı. Aha. Tek ihtiyacım olan şeyi şu anda aldım. Tek ihtiyacım olan şey bu. Evet bu. Öncelikle ben bir Hello Neighbor'ın elinden çıkalım. Bıyıklı Kazım Usta. Arkadaşlar şu anda tek lazım olan şey buydu. Evet. Orada hani arkadaşlar şey var ya. Neydi ya?
Bir şey vardı işte ya. Neydi? İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarına hiç gerek yok aslında. Arkadaşlar. İngiliz anahtarına yani o şeyler alamazsınız ama bu şu anda arkadaşlar elimde maymuncuk tutuyorum. Ve bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ben bu oyunun kitabını yazdım oğlum. Onun şimdi televizyon izlemesini beklemem lazım ama. Hadi. Orada. Televizyon izle hadi. Hadi hadi. Hadi mal mal bekleme hadi. Arkadaşlar bakın şuradan tam noktanın olduğu yerde. La hadi sene. İşte çattık ya. İşte acaba o oraya doğru bakar ki. Ne oluyor lan? Bug'a girdi adam. Oğlum arkadaşlar bug'da. E gelmiyor. He korkuyorum. Tam bizi görmüyor mu? Ay çok korkuyorum. Korkumdan vallahi buradan gitmem. <laughs> Hayır orada bakta kaldı bu. Üf, baktaysan baktısın. Merhaba bıyıklı. Lan ben neden buraya <laughs> girdim ya? Kırmızı anahtarı almadan arkadaşlar buraya girdim. Siz böyle benim gibi mallıkları yapmayın. on dakikayı açtım ama ne demiştim? Yeah, okul kapansın. Çok da neyse. Arkadaşlar bakın burası sırf bu sandalye yüzüne. Bekle lan seni fırlatacağım. Allah'ım.
Arkadaşlar. <laughs> Bu hala baktı mı? O onun baktan çıkması imkan. Ne oldu lan? Lan bir dakika. İşte bakın burayı açıyoruz. Böyle girdik. Şu an arkadaşlar ikinci bölüme geçtim. Açılmıyor. Şimdi buradan nereden gideceğiz? Çok saçma bir şey. Burası açılabiliyor. Bir açsak mı? Şurada bak saçma diye işte buna denildi. Bu Türk yapım, bu Hello Neighbor Türk yapımıysa şaşırırım ama. Çünkü çok saçma. Arkadaşlar en son ben onu indirdiğimde fake olduğunu anlamıştım. Yani arkadaşlar hiç onu indirmekle uğraşmayınız. Şarkı yaptım lan. Arkadaşlar bakın herkes şu anda bak. Herkes Hello Neighbor oynarken bak bunu yapmıştır. Bakın. La. Hadi. Kapan. Dur şöyle yapayım da. Neyse bununla uğraşamam. Şimdi arkadaşlar bombalama dalıyoruz. Bismillah. Lan ne oluyor? Neredeyim? Arkadaşlar bakın. Allah. Oha. Tamam bunu böyle yaptık ya. Şimdi arkadaşlar bu ne yaptı? Şuradaki şeyi açtı. Buradan nasıl çıkacağız? Böyle. Ben küçükken bak şuranın kapalı olmasına rağmen buraya girmeye çalışıyorum. Oha. Kapı. Bak arkadaşlar bir kapı var. Bak. Kapının arkasında ne var? Aç kapıyı gardiyan. Aha, ne açtım? Açılıyor lan. Bu kapının arkasından.
Dur. Nereye gel? Oğlum lan. Tüylerim diken diken oldu. Bu şey değil mi burası? Aa, burayı neden kapattın lan? Arkadaşlar şu anda çok saçma bir yere girdim. Dur lan. Ya. Düşündüğüm yerde mi burası? Yok lan. Başlangıç yerde değil lan, dur. Oha, ben buraya attım, burası kırıldı şimdi. Fener. İki tane fenerim oldu. Arkadaşlar Fenerbahçe değil. Fener eziktir. Ya hadi. Açıl. İşte şu an neredeyim gram bir fikrim yok. Burayı da şu anda videoda keşfediyorum. Hadi. Burası açılmıyor. Burada da bir kapı var. Şeydeyim şu an arkadaşlar. Gerçekten bakın. Hello Neighbor orada. Hello. Burayı hatırladınız mı? Şuradan çıkmıştım ben. Lan Hello Neighbor gitti. Şu an aşırı korkuyorum. Ben onun bug'ını mı buldum? Böyle bir şey olduğuna göre kesinlikle bu açılabiliyor. Şöyle koyayım da kendisi de açamaz. Dur lan. Şöyle de değil. Al şunu. Heh. Açamaz.
Korkmadım. Neyse arkadaşlar, ben birinci bölümün şovunu yaptım ki. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda asla korkmadım. Ben korkmam. Korktun diyenler varsa yoruma yazabilir. Ben bu videoda asla korkmadım. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Altıma da sıçmadım.